Zirkonyum ya da lamina kaplama olması gerekiyor. İkisinden birini de yaptırmak istiyorum. Aslında bu görünüşü de kapatmak istiyorum.
Hı hı.
Çok rahatsızım bu durumdan.
Şöyle bir söz var. Ben kendim çene cerrahıyım. Çene cerrahlığı yapıyorum. İleri cerrahiler yapıyorum. Kendi dişinin bir adeti, diyorum ya ben ayda en az yani ciddi manada implantlar yapıyorum. Kendi dişinin bir adeti en az yüz tane implanta bedeldir. Çünkü kaplama da aynı şekilde. Çünkü bunlar biraz belli bir yerde tamam biz yapıyoruz. Çok güzel görüntüler, çok güzel estetikler, güldüğünde harikalar yaratıyoruz. Fakat kendi dişinin kendisi ve gerçekten bir sıkıntılı dişin olur, problem olur, çürük olur, siyah olur, memnun olmadığın bir şey olur. Tamam bunu yapalım ama senin dişlerin dört dörtlük. Kendi dişinin orijinali her zaman daha iyidir. Yani bana milyonlar bile versen ben o öyle bir şey yapmam. Çünkü şöyle bir şey var. Kendi dişinin orijinalini koruyalım. Koruyamayacaksak o tarz durumda düşünürüz. Ama şu an öyle bir pozisyonun yok. Kendi dişinin orijinalini koruyalım. Yani en basit mantığıyla bir eşya bile alırken o eşyanın çiziksiz, boyasız vesaire olmasına dikkat ediyoruz değil mi? Dişlerimiz için de aynısı geçerli. Niye ben senin dişine dolgu yapayım? Niye dişine gereksiz yere? Yani burada altını çiziyorum. Niye lamine yapayım? Bu yüzden biraz gereksiz olur. Yani ona gerek yok. Ya ortodontik tedavi ya ortodontik tedavi. Diğer seçenek yok, tamam. <laughs> Durum bu şekilde.
Tamam, teşekkür ederim.